Konuşan araçlar ve büyük görev. Bir zamanlar çok uzak bir kasabada birbirinden farklı araçların yaşadığı büyük bir yer vardı. Bu kasaba sadece araçların konuşabildiği ve her birinin farklı bir görevle çalıştığı bir yerdi. Arabalar, kamyonlar, otobüsler, trenler, hatta küçük bisikletler. Her biri kendi işini çok severek yapıyordu. Ancak bu kasabada diğer kasabalardan farklı olan bir şey vardı. Burada uçan araçlar ve askeri araçlar da vardı. Bir sabah kasaba meydanında büyük bir heyecan vardı. Kasabanın belediye başkanı büyük görevi duyuracaktı. Herkes çok meraklıydı. Ne de olsa herkesin bir görevi vardı. Ve bu görevleri yerine getirdikçe kasaba daha güzel, daha düzenli ve daha mutlu oluyordu. Başkan büyük bir gülümsemeyle mikrofonu eline aldı. Sevgili araçlar, bugün sizlere çok önemli bir görevimiz var dedi. Kasabamızda büyük bir festival düzenleyeceğiz ve hepinizin bu festivalin mükemmel geçmesi için yardımına ihtiyacı var. Her birinizin en iyi bildiği işi yaparak yardımcı olmasını istiyorum. Ve o anda kasabadaki her araç sırayla kendini tanıtmaya başladı. İlk olarak küçük arabacık öne çıktı. Merhaba, ben küçük arabacık. Hızlı ve çevik bir şekilde görevim festivalin duyurusunu yapmak. Kasaba meydanına afişleri asmak dedi ve hızla yola koyuldu. Sonra büyük kamyon kendini tanıttı. Ben büyük kamyon. Yük taşımak için varım. Festivalde kurulacak sahnenin malzemelerini ben taşıyacağım. Kamyon büyük tekerlekleriyle ağır yükleri taşımak için hazır bir şekilde hareket etti. Uzun otobüs sıraya konuştu. Merhaba, ben uzun otobüs. Herkesin festivale kolayca gitmesi için ben taşırım. Tüm kasaba halkını alıp festivale götüreceğim dedi ve herkesin neşeyle otobüse binmesini bekledi. Minik bisiklet sıçrayarak öne çıktı. Ben minik bisikletim. Hem küçük hem de çok çevik bir bisikletim. Görevim festival alanındaki çok dar sokaklardan geçip küçük hediyeleri taşıyarak kasaba halkını mutlu etmek dedi. Ve çevik bir şekilde yola çıkmak için hazır oldu. Ve traktör sesini duyurdu. Ben traktör. Benim görevim festival için alanda büyük çiçekler ekmek. Toprağı işler ve renkli çiçekler yetiştiririm. Böylece kasaba daha güzel görünür dedi ve hemen işe koyulmak için traktörünün motorunu çalıştırdı. Uçak havada süzüldü ve konuştu.
Ben uçak. Hava yolunda ilerleyebiliyorum. Görevim kasaba dışındaki misafirleri almak ve hızlıca festivale getirmek dedi. Uçak gökyüzünde hızla süzülerek kasabanın dışındaki yolcuları almak için yola çıktı. Helikopter yüksek sesle seslendi. Ben helikopter. Benim görevim kasabanın her yerine hızlıca ulaşmak ve havadan her şeyin düzgün gittiğinden emin olmak dedi. Helikopter kasabanın üstüne dönerken herkesin işler yolunda olduğundan emin oluyordu. Sonra askeri kamyon sıradaydı. Ben askeri kamyon. Güvenliği sağlamak için varım. Festivalin güvenliğinden ben sorumluyum. Kasabanın her köşesini korumak için buradayım. Ve herkesi dikkatle izlemeye başladı. Zırhlı araç ise hareket etti. Ben zırhlı araç. Güvenliği sağlamak için çalışırım. Eğer kasabada herhangi bir tehlike olursa hemen müdahale ederim, dedi ve arka planda hazır beklemeye başladı. Kasaba meydanındaki herkes birbirinden farklı araçların ne kadar önemli görevler üstlendiğini görünce çok mutlu oldu. Her biri farklı görevleriyle kasabanın güvenliğini sağlamak ve festivalin düzenini oluşturmak için çalışıyordu. Festival günü geldiğinde her şey harika bir şekilde ilerliyordu. Küçük arabacık afişleri hızla taşıyor, büyük kamyon sahne malzemelerini taşıyor, uzun otobüs insanları festivale götürüyordu. Minik bisiklet hediyeleri taşıyor, yüksek traktör çiçekleri ekiyor, uçak dışarıdan gelen misafirleri festivale getiriyordu. Helikopter her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için gökyüzünde dönüyordu. Askeri kamyon ise kasabanın güvenliğini sağlıyordu. Zırhlı araç da kasabaya yaklaşan her tehlikeye karşı hazır bekliyordu. Kasaba halkı hep birlikte çok eğlendi. Herkes kendi görevini en iyi şekilde yaptığı için büyük bir mutluluk içindeydi. Akşam festival sona erdiğinde belediye başkanı tüm araçlara teşekkür etti. Sizler gerçekten harikasınız. Her biriniz kendi görevini severek yaptığınız ve kasabamızda büyük bir mutluluk yarattığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu festival sizin sayenizde mümkün oldu, dedi. Çocuklar, bu masalda kasaba halkının sadece kara araçlarıyla değil, aynı zamanda uçan araçlar ve askeri araçlar ile de birlikte çalışarak büyük bir festival düzenledikleri ve her birinin farklı görevlerle kasabaya yardımcı olduğunu bir hikayeyle ortaya koyduk. Her bir araç kendi görevini severek yaparak halka hizmet etmiş oldu. Umarım sizler de bu masalı severek dinlersiniz. Birlikte çalışmanın, görevlerini yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. Herkese iyi geceler.